Bugün beni üzen bir konuyu sizlerle tartışmaya açıyorum. Hadi bakalım. İnsanlar bu aralar hep bir tek düzelikte gidiyor. Benim gibi düşünenler yanımda olsun, benim gibi konuşanlar. Peki gerçekten bu mu güzel? Dünyada 8 milyar insan var. 8 milyar tane Sevilay olduğunu düşünsenize, hepsi benim gibi konuşuyor, benim gibi düşünüyor, benim söylediklerimi söylüyor. Beni taklit eden 8 milyar insan ortasında kalmış gibi hissederim kendimi. Sen kendinden 8 milyar tane olsun ister misin? Farklılıklara ihtiyacımız var. Bir orkestranın enstrümanları gibi düşünün. Her biri farklı tonda sesler veriyor. Günün sonunda tek bir melodide birleşiyoruz, değil mi? Ya da bir renk paletini düşünün. En sevdiğim renk mavi. O zaman bütün renkler mavi olsun. Güneşi nasıl yapacağım? Çimeni nasıl yapacağım? Renklere ihtiyacımız var. Farklı seslere ihtiyacımız var. Biz onları duymadığımızda farklı sesler, görüntüler yok olup gitmiyor. Onlarla bütün olduğumuzda güzel oluyor. Bir de bu amaç ve araç konusu var ya, işte senin için amaç ne, araç ne? Benim için amaç olan senin için araç olabilir. Bir öğretmen için okula gitmek amaçtır, hayalidir, hedefidir. Ama bir öğrenci için o bir araçtır. Çünkü hayallerine ulaşacağı yolda bir materyaldir, bir enstrümandır. Ne yapalım? Hangisi gitmesin okula? Amacı olan mı, aracı olan mı?